Arkadaşlar dün biz ne yaşadık burada ya? Farkında mısınız? Dün ne yaşadık burada farkında mısınız? Dün ben adam milli ettim burada ya. <laughs> Yani dünden beri susmuyor telefonlarım. İnanılmaz bir şey ya. Unutulmaz bir gece. Yani Süleyman Çakır'ın ölümünden sonra benim hayatım boyunca unutamayacağım ikinci gece. <laughs> Ama arkadaşlar şimdi size bir değişik bir haberim var. Dün şimdi bu hayat her zaman böyledir. Hayat her zaman adalet eder. Benim hayatım da bana adalet etti. Ben çok inançlı bir adamım kendi özel hayatımda. Her zaman adalette inanırım. Adalet geç ya da erken bir şekilde herkesin hayatında mutlaka ama mutlaka tecelli eder. Dün ben yaptığımın bedelini bugün ödeyeceğim. Nasıl ödeyeceğimi de şöyle söyleyeyim. Bugün Rabia'nın doğum günü. <laughs> Bugün de Rabia'nın doğum günü. Şimdi ben bugün uzun süredir biliyorsunuz biz Rabia ile yayın yapmıyoruz. Biliyorsunuz bugün ya uzun süredir Rabia ile yayın yapmıyoruz. Bugün de Rabia'nın doğum günü. Bu sebepten kaynaklı şimdi ben de yayında bir şey yapmak zorundayım arkadaşlar. Ve bunu yapabileceğim en karizmatik, en güzel, en özel yer 34 bin, 35 bin, 50 bin kişinin önü. <laughs> Baba yapamam. <laughs> Yapamam. Yapamam. <laughs> Ve canlı yayında yapabilir miyim? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Yap arkadaşlar yazar mısınız bir? Mesela şöyle bir şey yapsam ne yaparsınız yayında? He? Hayır değil mi? Saçmalamayın. Gerçekten mi? Oğlum bütün Türkiye'ye mi konuşturacaksınız beni? Yapamam. Şimdi Rabia ile başlayacağım yayına. Müsaitse. Açtıysa.
Oh. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Çok güzel olmuşsun maşallah. Yine İbrahim Yattara gibi olmuşsun. Baştan aşağı turuncu. Çok güzel.
<laughs> Senin yanında nasılım? <laughs> Senin yanında nasılım?
Çok güzel. Arkadaşlar benim yanımdaki videolarını atarsam gerçekten Onur abi yakışmıyor böyle erkeklerle ele gezmek diye birisi geldi yayınımıza.
Yayında nasılım?
Abi ayıp, ayıp değil mi ya erkeklerle ele geziyorsun böyle delikanlılık yapıyorsun diye. Arkadaşlar bugün Rabia'nın doğum günü. Uzun zamandır yoktu. Kendisi 29 yaşına girdi bugün. Hepinizin 23. Ne oldu? Bu şakada gitmezsin. Beni mi attın?
<laughs> Ben atmadım. Sen beni atmadın mı?
Hayır hiçbir şey atmadım o kadar da değil ya. Şimdi sen birkaç bir şey söylemek istiyorsan söyle. Benim yoktu gerçi. Sonra ben üzerine bir şey yapacağım yayında şu an sana sürpriz olarak. <clears throat>
<laughs> Bana bak. <coughs> Ne yapacaksın?
Ne oldu? Sen bir konuş, insanlar şu an doğum gününü kutluyor. Bir şeyler söylüyorlar.
Evet, teşekkür ederim. Doğum günümü kutlarım.
Allah'ım nasip etmiyor. <laughs> Şakasını bile yapmayacağım tamam. <laughs> Tövbe estağfurullah. Rabbim tamam yapmayayım mı yani gerçekten mi ya? Bunu bir şey oluyor. Bu bir işaret olmalı. <laughs> Tamam yapmıyorum.
Bir şey diyeceğim. Ayrılıyor musun benden?
Gerçekten bu.
Ayrılıyor musun benden şu an?
Allah Kur'an çarpsın hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şeye basmıyorum.
<laughs> Neden atılıp duruyorum?
Yani bilmiyorum Öykü mü bugün moderatör ben anlamadım ki. Sen niye atılıyorsun ya?
Ayrılıyor musun benden?
Hayır büyük bir sürprizim var sana bugün.
Ne gibi?
Beraber çok çok uzun bir yol yürüdük biliyorsun. Bu platformdaki en... Ne oldu? Ne oldu?
Hı?
Bir konuşmama izin ver. Beraber çok uzun bir yol yürüdük. Sen bu benim platformda gördüğüm en samimi, en eğlenceli, en zeki, en akıllı kızlardan birisin. Ben senin her zaman iç güzelliğinden etkilendiğimi sana söyledim zaten biliyorsun.
Dış güzelliğim.
Yani işte onu burada konuşmayalım. İç güzelliğinden etkilendiğimi biliyorsun zaten. Akıllı olmandan. Ve ben burada herkesin içinde şu anda 30... <laughs> Sikeyim. Ne oluyor lan? <laughs> Ya moderatör TikTok. Tamam öyle bir şey yapmayacağım. Bırak bilerek mi yapıyorsun ya? Oğlum bu ne? Kur'an-ı Kerim çarpsın ki bak. Ölüm kalksın ki buradan şu an oluyor bunlar. İnanılmaz bir şey bu. Kendimi atıyor beni. Yapmayayım diye. Kendimi atıyor.
Kendi atıyor herhalde. Ne oluyor? PK atmayalım o zaman. PK atmayalım o zaman. Kendi mi atıyor? Ulan bir tane şaka yapacağız ya. Ne oluyor? Allah kahretmesin, ne oluyor ya? Şimdi
Gelmedi ki.
Allah Allah, PK atmayalım tamam.
Hı.
Başkalarında da oluyormuş. Nerede kalmıştım? Nerede kalmıştım? Biliyorsun çok uzun bir yol yürüdük beraber. Ben de her şeyi insanların yanında, karşısında yapmaya, her şey değil tabii. Arkadaşlar bilerek mi yapıyor, bilmeyerek mi yapıyor? Başka karıyı alıp evlenme teklif edeceğim şimdi. Bilerek mi yapıyor? Kendi mi atıyor? Yemin et kendi atıp atmadığına. Şimdi başa gireceğim zaten. Vallahi girerim başkan yayınına. <laughs> Zaten aklım karışıyor. Sen mi yapıyorsun bilerek?
Yemin ederim bak elim havada hiçbir şey yapmıyorum.
Bu ne ya böyle? Ya devamlı atılıyorsun tam lafı söyleyecekken.
<laughs> Hızlı söyle.
Platonik moderatörün falan mı var senin TikTok'ta? Başka karıyla deneyeceğim ya.
Genel genel TikTok'ta problem varmış.
Ya bu böyle problem ilk defa. Ellerini şöyle göreyim. Ben konuşurken hiç bozma. Ben ellerini göreyim ekranda şöyle bile olsa. Bozma sakın. Heh, tamam. Evet arkadaşlar 40 bin kişi olduk. Bu platformun biliyorsunuz çok şakalar yaptım, çok makaralar yaptım ama gerçekten ciddi bir şekilde herkesin içinde söylediğim, sevdiğim, gönlüme koyduğum bir kişi Rabia. Ve bununla alakalı artık bazı şeylerin hakkını vermem gerektiğini düşünüyorum. Bunu da herkesin içinde yapmak istiyorum. Onun hiçbir şeyden haberi yok sürpriz olarak. Şu anda da bunu hepinizin önünde yapıp gerçekten onu mutlu etmek istiyorum. Hazırsanız. Herkes hazır mı şu anda? <clears throat> Donacak mı bir daha? Çıkacak mıyım? Atılacak mıyım?
Düzeldi diyorlar.
Ha, düzeldi mi?
<clears throat> Hı,
Düzeldi mi şu anda?
bilmiyorum.
Ha. Arkadaşlar çok yapma yapma yazılıyor şu anda aşağıya. Neden? Aşağıya çok yapma yazılıyor. Evet. Bir düşme ama, tamam mı? Ellerini havada mı? İki elini de havada göreyim. Havada öbür elini de. Heh. Evet arkadaşlar. Rabia.
Ya Hamburger getirdi. Kim getirdi? Ne getiriyor?
Rabia, senin sevdiğin turşuyu aldım. Benimle beraber bugün yer misin? Evlenirim.
Seninle gerçekten bir daha konuşmayacağım.
Bu soğukta balkondan zor çıkardım.
Vallahi bir daha konuşmayacağım.
Elim dondu lan.
Lan böyle şaka mı olur? Bay geldi görüyorsun değil mi abi?
Ne?
Böyle şaka mı olur?
Ya sen bana demedin mi ben sana gül aldığım zaman bana gül alma turşu al diye?
Böyle yayında mı al dedim şey şarkısıyla.
Turşu aldım işte sana.
Her olayda beni linç etmeyi biliyorsunuz.
Gel PK'ya atalım.
<laughs> Her şeyde bana laf etmeyi biliyorsunuz.
Bakayım atacak mı?
Birazcık adaletiniz varsa biraz bak hala iyi oldu sana yazıyorlar.
<laughs> Şaka lan şaka. Gül diye. Yok yok asla. Tamam güzel konuşacağım ya gerçekten. Güzel konuşacağım. Güzel konuşacağım. Şey hazır mı? Hamburger yeme yarışı. Hamburgerler hazır mı?
Ya doğum günüm bugün, doğum günüm ya.
<laughs> Tamam özür dilerim. Arkadaşlar gerçekten o olmasaydı şaka bir yana ben TikTok'a devam edemezdim. Bütün kahpelerle, şerefsizlerle, namussuzlarla, ahlaksızlarla savaşırken benim yanımda olduğu için Allah ondan razı olsun. Onu gerçekten çok seviyorum. Benim ailemin bir parçası artık. Hep beraber herkes iyi ki doğdun Rabia desin. İyi ki doğdun.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ya
Happy birthday.
Azrail'i anladık da King Dede kim?
King dede, King dede, vay geldi, King dede.
King Dede kim? King Dede Allah razı olsun.
Happy
<laughs> Atma diyecektim. King de.
birthday. Happy, happy, happy. Yani burada bugün arkadaşın doğum günü kutlamakta.
Bir de şunu yaptım. Bütün karıların ismiyle çıkıyor da bu. Yanlış anlama, bu da var.
Doğum günün kutlu olsun Rabia. Yeni yaşın mutlu olsun Rabia.
Zafer abi hoş Geldin. King dedi. Onur.
Herkesle ilgili var bak. Ya bak.
Bak yanlış bir şarkı açacaksın. Yanlış bir şey açacaksın. <laughs> Bay yargı.
Duyuyor musun? Duyuyor musun?
Ya yazık vallahi doğum gününde yap, manyak mısın ya?
Bir dakika dur, bir dakika bunu da çalayım bir ya. İnsanlar duysun.
Ya bay yargı, bay yargı, bay yargı. Poyraz.
Abi ne yapıyorsunuz doğum günü diye ama? Bu kadar da değil. Şuraya bak, herkes orada ya.
King dedi Zafer abi, bay yargı, Poyraz.
Zafer Yasa, Bay Yargı, King dedi, herkes orada. Tamam, bizim arkadaşlar bizim şarkımızı da son kez çalayım.
Onur.
Bizim bir şarkımız var. Her zaman birbirimizin gözlerine baktığı zaman gözlerimizi dolduran, bizi uzaklara götüren, bizi çok mutlu eden bir şarkımız var. Hepinizin huzurunda da çalabilir miyim? Çalıyorum.
Çal. Çal.
Antep'e vasa beş birlik bulanım. Şişman sevdim pişmanım. Şişman sevdim seveni.
Yani Zafer abi.
Zayıflere düşman. Şişman sevdim seveni. Zayıflere düşmanım.
Ya Onur. Onur.
Efendim.
Onur.
Efendim.
Doğum günüm ya.
<laughs>
Ama beraber ilk doğum günümüz.
Doğum günün kutlu olsun kardeşim. Evet, doğum günün kutlu olsun. Ne hissediyorsun? Hayatında benden sonra neler değişti? Doğru söyle.
<laughs>
Lan! Allahsız! Bu kadınlar böyledir işte Kazım. Yapamam sensiz, olamam sensiz. Al.
Avukat abi hoş geldin avukat abi.
Al.
Teşekkür ederim. Yok ben de
Abi bu arada atsanıza şey diye konuşmamış mıydık? Bir ona bir bana.
<laughs> Zafer abi, avukat abi.
Abi tepki almamak için öyle konuşmamış mıydık?
Bay Yargı King dedi. Bir şey söyleyeceğim ben de.
Evet.
Onur.
Heh.
Ben de bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada hep yayındaki halini biliyorsunuz Onur'un.
Söyle.
Ben de ilk başta ilk bir ay boyunca aynı önyargıyla yaklaştım ve gerçekten çok çok soğuk davrandım.
Evet.
İlk başlarda hiç güvenemedim. Ama yayının dışında çok aşırı farklı bir kişiliği var. Yani hiçbir yanlış olmayan, hiçbir yanlış, hani Öyküyle Başak'la bir odaya kapatayım.
Şimdi bunu söylemeye gerek yok burada. Sen yine kapatma da.
<laughs>
<laughs> Verdiği örneğe bak ya.
Yani çok da şey olmaz hani o kadar.
Ulan ne güzel olurdu lan. Ne güzel olurdu be. Tövbe estağfurullah. Evet.
<laughs> Bay Bıyıklı Mehmet Resul hoş geldin. Yok şaka bir yana gerçekten seni çok seviyorum.
Ya bir dakika, iyi ki doğdun Onur yazıyorsunuz ama benim doğum günüm değil bugün. Rabia'nın doğum günü.
Evet.
Öyle işte, seni çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sponsor nerede?
Ne demek estağfurullah. Efendim?
Sponsor nerede?
Sponsor TikTok'ta yok bu aralar sanırım.
Yalnız manitaya nasıl hareket yaptım gördünüz mü?
Ben bir
Seni seviyorum dedi.
bakayım.
Ben de şey dedim. Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Hayır. <laughs> Yayınlar, hoş geldin. Ya bu sponsor olayı çirkinleşmeye başladı. Seni çok seviyorum dedi.
Arkadaşlar devam.
Sponsor nerede dedi.
Pusuya devam. Hayır hayır orada yok mu yani en büyük şey? Tamam bir kere de şimdi bir kere de ben yeneyim. Binlerini alayım sonra gidelim. Gel.
Tamam, bastım bu arada, haberin olsun.
Düzgün konuş. Düzgün konuş.
Tamam. Tamam.
Düzgün konuşur musun?
Tabii ki ama yani.
Arkadaşlar görüyorsunuz bazen insanlar farklı davranabiliyor işte. Biz de bazen planlamadığımız şekilde ne yazık ki bazı şeyler oluyor. Mesela başka şeyler hayal ediyorsunuz, başka şeyler oluyor. Başka şeyler planlıyorsunuz, başka şeyler olabiliyor. Bu hayatın sürprizlerle dolu bir hayat. Yani yapamadığın şeyler olabiliyor. Uzaktan baktığın, canının çektiği, yiyemediğin tatlılar oluyor. Yiyemediğin yemekler oluyor. Bu hayatta <laughs> her şey var.
Hakim.
Ama ben hayata hep pozitif tarafından, hep dolu tarafından baktım. O yüzden
Ya Allah seni bildiği gibi yapsın. Şurada bir saniye öncelikle Hakim Bey teşekkür ederim. Hoş geldin. Şurada
Hakim Bey de mi geldi? Şerefli adam, hoş geldin. Çok teşekkür ederim.
Hakim Bey geldi. Yani sana gerçekten normalde biliyorsun hiç yayınlarda falan yapmam. Güzel söz söyledim. Seni seviyorum dedin.
Allah razı olsun.
Seni seviyorum dedim.
Ben de seni seviyorum canım.
Bana cevap
Ondan yana sorun yok. Bunu zaten bütün Türkiye biliyor.
olarak dedin ki, bana cevap olarak dedin ki sponsor nerede?
Hayır, Allah razı olsun dedim. Sonra sponsoru sordum. Erkek adam aramaz, aranır.
<laughs> Ya övüyorum seni burada be.
Gökmen Bey sağ olun. Gökmen Bey bu arada alalım binlerini. Yani PK devam ediyor. Ben iki kez yenilmeyeyim. İki kez yenilmeyeyim.
Benim mavi tikim vardı zaten. Yeni gelmedi, yeni gelmedi.
Yok Rabia gelinlerim kaynanalarımla güreşiyor diye bir programda yarıştı bir yıl. Oradan mavi tiki var. Var var. Mavi tiki var. Bahis reklamı alıyoruz. <laughs> Bir tane bahis reklamı yaptı. 11 takipçili para sayıyor herif.
<laughs> Ya neden bu kadar aşağılanıyorum ben bu yayında şu an?
Hayır hayır asla.
Bana böyle söylenmemişti.
Hayır seni çok seviyoruz hepimiz. Tamam gerçekten bu arada gerçek şarkımızı açabilirim. Bu şarkı arkadaşlar bizim sevdiğimiz bir şarkı.
Teşekkür ederim bu arada.
Arabada Rabia uzun yollarda uyuyor genelde ama bunu açabilirim.
Yapacağım, yapacağım. Sen kendine
Yetmez mi? Söyle.
Lütfen yetmez mi yaptığın bu? Vazgeçmem aşkından, ölüm olsa sonu benim yeminim bu.
<laughs> Ay yok.
Öykü hamile ne alaka? Şu an mı konuşalım bunu? Allah Allah. Hamile ise hamile. Ne bileyim bu kadar da hızlı olamaz bazı şeyler ya.
Yani Ali bile artık
Yapma. Yapma. Zorlama.
Yani Ali yani.
Sakın. Sakın. O işler belli olmuyor. Dün Ali bana beyaz eşya da kilitletti bu arada. WhatsApp'tan engelledim. Mesaj olarak niye fotoğrafın gözükmüyor yazıyor. Bırakmıyor benim peşimi dünden beri. Dün çok kötüydü yayın. Allah sonumuzu hayır etsin. Rabia'cığım gerçekten iyi ki doğdun tekrar. Mutlu yaşlar diliyorum sana. Erkeklerle yayın yapmazsan çok mutlu olurum bu saatten sonra artık. Çünkü ben bak ne kadar edepli ahlaklı yayınlar yapıyorum. Ne kadar düzgün yayınlar yapıyorum. Ne kadar düzgün, temiz insanlarla yayın yapıyorum. Başak açtı mı? Başladı mı? Tamam. Birazdan çıkıyorum, Başak'a gireceğim. Sen de lütfen ona göre dikkatli yayınlar yaparsan çok mutlu olurum. Arkadaşlar hediye atalım bu arada. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Gerçekten çok güzel bir yayın oldu. Çok güzel oldu. İyi ki doğdun Rabiş. İyi ki doğdun. Arkadaşlar herkes oraya kalp atsın. Rabiş yazsın. Evet.
Başak ne alaka?
Söylemeden geçemeyeceğim 45 bin kişinin içinde. İlk TikTok yayınımızda ben seninle hayatta sevgili olmam. Bak çok büyük konuşuyorum. Tipim değilsin. Cahil. Ben bir yarışma programında yarışıyorum. Sen kimsin? Allah'ın köylüsü.
<laughs> Öyle demedim. Öyle asla öyle bir şey söylemedim.
Allah'ın köylüsü, Allah'ın fakiri, Allah'ın sıradan tiplisi gibi bel altı ama yani laflarla beni, bu videonun yayını var, bu kayıt var, herkes izledi bu yayını. Sen kimsin?
Öyle hiçbir şey söylemedim.
Buna benzer işte. Bunu söylemesen de üstü kapalı her şeyi bana söyledikten.
Tam cahil dedim, cahil dedim, yemek yapmayacağım dedim. Sen kimsin ki dedim, tipim değilsin dedim.
Evet.
Bak yemin ediyorum dedim, o kadar büyük konuşuyorum şu an asla seninle birlikte olmayacağım dedim.
Evet. Bu kaydı alsın herkes ve asla böyle bir şey olmayacak. Hiçbir zaman seninle kahve dahi içmeyeceğim dedi.
<laughs>
Kahve bile dahi içmeyeceğim dedi. Ve bu kaydı gerçekten bu hafta çok paylaşırsanız çok sevinirim. Video benim hesabımda yazdı bile hemen.
Ya utanıyorum görünce, utanıyorum, utanıyorum be.
<laughs> Burası Şampiyonlar Ligi Rabia Hanım.
Tamam ben
Kimse bizden çalamaz. King Dede'ye, Bay Yargı'ya ve Zafer Yasa'ya çok teşekkür ederim. Avukat Halil Koç'a çok teşekkür ederim.
Hakim Bey de. Ben gidiyorum.
Hakim Bey de sağ olun. Winlerini de alırım ama böyle. Bir de beni diğer korkutan şey Safiye Soyman'la Faik olma yolunda ilerliyoruz arkadaşlar.
Zaten bir tane var.
Yani bu iş devam <laughs> ederse inşallah 10 sene sonra bizim magazinlerde <clears throat> beni bıyıklı ve göbekli göreceğinize eminim.
<coughs>
Bu işin nereye gideceğini bilmiyorum. Real Life de gelmiş. Teşekkür ederim. Gerçekten bunu çok kişi diyor. Safiye ile Faik diye. Yani biz bazı insanlara yakışır. Bazı insan, bana mesela şık restoranlarda şık yemekler yemek, ne bileyim Kore restoranına gitmek yakışmıyor. O benim yaratılışımda yok. Yani anladın mı? Ben yumurtaya ekmek banacak bir adamım. Sen de öylesin yani. Hatay dört yol.
Benim bir tarafım elit.
Tamam değil işte.
Hayır. <laughs> Bir tarafım Elit.
Yok öyle değil o. Öyle değil. Atayım mı Rabia'yı? Kalsın mı?
Ben gidiyorum bu arada, bir şey söyleyeceğim.
Çıkayım mı? Bu arada arkadaşlar Rabia'ya yeni aldığım yat için de kendisi sağ olsun çok sevindi. Kendisine yeni bir yat aldım. Buradan da söylüyorum, güle güle hayırlısıyla bin inşallah.
Ben de bir şey söyleyeceğim.
Söyle evet. Tövbe yok lan böyle bir şey sakın.
Yani bu Başak'la Öykü'yle falan olan yayınların artık beni rahatsız etmeye başladı.
<laughs> Alır mıyım asla? Ha tamam. Başka karı bulayım o zaman.
Yok öyle değil. Sen onlarla yayın yap.
Lan!
Ondan sonra ben senden...
Afetle mi yayın yapacaksın? Yapma. Uzatma. Uzatma.
<laughs> Yok vallahi yapamayacağım, kıyamadım. Ben gidiyorum.
Öpüyorum seni. Görüşmek üzere. Bak şimdi nasıl değişiyorum birdenbire.
Sütü çilekli yavrum seni sürekli aklımı aldın. Sen misin o yürekli?
Karı yok mu lan karı?
Aklımı aldın. Sen misin o yürekli? İçmekten ağrıyor başım hep olsun
Merhaba hanımefendi.
Merhaba, nasılsın?
Evden bir saat izin aldım. Hızlı şey yapalım, yayın yapalım.
Tamam.
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim.
O da ne zaman müsait olur yayın? Sizin gözlüğünüz yok muydu?
Çok müsait vardı. Çıkardım.
Bir taksanıza. Bir takın.
sürekli. Aklımı aldın. Sen misin o yürekli? İçmekten ağrıyor başım.
Vallahi bu sektöre yavaş yavaş geçiş yapacağım ya. Oyunculuktan TikTok'a geçtiğim gibi ya. Ya bu gözlüğü ise hangi belediye dağıtıyor kızım? Bu nasıl bir gözlük ya?
Yani gözüm bozuk Onur.
Ya bunu babam taksa vallahi yanına kaykılacağım ya. Bu nasıl bir gözlük oğlum? Bu göz bozukluğu falan değil. Bunu kim takıyorsa sıkıntı çıkartıyor ya. Nereden buluyorsunuz bu gözlüğü?
Alak.
Bunu doktorlar mı veriyor?
Hayır, biz seçiyoruz biz de. <laughs>
Niye seçtiğim belli.
Ya ne belli.
Bu gözlükler nerede takılıyor biliyorsun değil mi? Nobody, no matter. Doesn't matter. Biliyorsun ne bu?
Onur diğer sorduğunda da söyledim bilmediğimi.
Tabii tabii.
Ben hiç öyle şeyler asla asla.
Ben seni hatırladım. Sen oyuncu değil miydin? Sen oyuncu değil miydin? Ben hatırladım seni.
Oyuncuyum. Bak kimi açacağını çok iyi biliyorum şu an niyeyse. Hangi ismi söyleyeceğini.
Yok bir şey açmayacağım ya. Açamam artık yani. Olan oldu. Az önce doğum günü kutladık. Rabia'nın doğum günü bugün.
Ay mutlu yılları olsun.
Evet. Sen bana şey dememiş miydin? Görüşürdüm seninle. Değil mi?
Ama evet, ama ben dedim sana senin kız arkadaşın var. Sana şans verirdim dedim.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Turşu sever misin?
Severim çok.
Kim kurdu?
Boş ver. Arkadaşlar 7. sıradayım bu arada. Doğum günü, doğum günü tanımam ha. Kimsenin doğum gününün bir önemi yok. Şunu parmakla bitirelim. Birinci olayım. Bakın böyle bir doğum gününde birinci olmak benim için her şeyden önemli. Lütfen.
Ya hayır, birinci olsun ya.
Dün tarihi bir... Hayır ben birinci olacağım. Dün tarihi bir yayın yaptım ya. Semih Paşa teşekkür ederim. Dün tarihi bir yayın yaptım.
İzledik.
Adam evlendirdim.
İzle.
Bugün 2 saat yayın yapacağım.
İzledik. <laughs>
Arkadaşlar bugünkü yayın 2 saat. Ona göre uyuyun. Kar var. Yarın çünkü haliyle yayın yapmayacağım yani. Yayın yapamam yarın çünkü ailemle geçirmek zorundayım. Annemle babamla hep beraber. Bir günlük artık bana izin verin. Ama bugün 2 saat yapacağım o yüzden. O yüzden yayında kalın. Çıkmayın. Başka yayınlara gitmeyin yani sonra. Karıların yayınlarına gitmeyin. Biz hep beraber karıların yayınına gidelim. Evet 2 katı başlıyor. Şu birinciliği bir alabilir miyiz? Abi müdahale edin. Başladı.
Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin. Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Ya kız birinci olsun ya.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin.
Teşekkürler arkadaşlar.
Ben varım yanında, yalnız.
Nasıl bir iş benimle yayın yapmak Pınar Hanım? Çok şizofren gibi gözüküyor muyum oradan?
Yo, keyifli, enerji.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ben hiperaktivite hastasıyım bu arada. Bu enerjiyi oyunculukla birleştirdiğim için böyle manyak oldum. Normalde hastayım. Haplarımı hap kullanmam lazım fazla enerjiden dolayı. Ama etkisi var. Yan etkisi var.
Ama tiyatroda çok güzel oynayacağını düşünüyorum zaten yani.
Şeye. Yok ben çok kontrolsüz bir oyuncu olduğum için kırıyordum sağa sola. Tiyatroda hep kavga çıkıyordu.
Ha, sıkıntı.
Tiyatro yapamıyordum. O yüzden. Ama çok enerjiyim yani. Çok sizi ben mesela sizle oynasaydım tiyatroda çok fena yapardım. Tiyatro sizle.
Benim en sevmediğim oyuncu tipi sensin yani.
Niye?
Ne yapacağı belli olmayan, provalarda ne yapıldığına uymayan.
Aynen. Her an her şeyi yapabilirim. Güldürebilirim. Her an her şeyi yapabilirim.
Evet, çünkü haklı.
Arkadaşlar pusu var mı? Pusu yok değil mi? İlahici devamlı benden para istiyor dünden beri. Abi evleneceğiz yardım et falan diye. İlahiciyle çok sıkıntı yaşıyorum. Ne olursunuz birkaç gün İlahiciden uzak durayım. Bir bok yedik evlendirdik iş çok ciddiye bindi.
Ama çok söz verdin dün.
Hayır çok ciddiye bindi. Biter bitmez yayın aradı. Oh İban attı bir şeyler yaptı. Oğlum manyak mısın? Şakalaşıyoruz falan dedim. Ne şakası lan ne şakası diye bağırdı. Gerçek olduğunu düşünüyor.
<laughs>
Hamdi Köle'ye bak top atıyor. Allah seni kahretmesin Hamdi Köle.
Şansa bırakmıyor.
Koskoca Hamdi Köle. Bugün başkanın da doğum günüymüş. Evet haberim var. Tamam İlahici'yi de alacağım. Konuşacağım İlahici'yle dünden sonra. Dün yayın zaten rekor kırdı. 400 bin kişi izlemiş. Semih Boza şerefli adam. Hanımefendi pusu var mı? Doğru söyleyin.
Yani bende yok.
Siz İstanbul'a ne zaman geliyorsunuz?
Yakında. Daha tarih belli değil.
Peki. Peki. Kendinize çok iyi bakın.
Sen de Onur.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Dur.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Bay Yargı hoş geldin Bay Adam. Hoş geldin.
Selamünaleyküm abim. Abi çok mutluyum.
Aleyküm
Çok.
selam canım kardeşim. Gerizek akıllı kardeşim benim. Nasılsın?
Hayatımın en mutlu günü.